Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri şeyatin ve min şerri ma halak. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Elhamdülillah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hamdolsun Rabbimize. Bugün 2020 Ramazan-ı Şerif'in 1442 Ramazan-ı Şerif'in son cuması, elhamdülillah sıhhat afiyet içinde girdik. Sıhhat ve afiyet içinde giremeyenlere Rabbim sıhhat ve afiyet versin. Kazananlar kazandı, çalışanlar kazandı. Men iştehede zafera diye bir cümle ezberletmişlerdi bize. Kim çalışırsa, gayret ederse zafere ulaşır. Tabii kazanamayanlar için de henüz vakit bitmiş değil. Tıpkı ömür gibi düşünürsek önümüzde bu gece var, yarın var, yarın gece var. Bayram sabah namazına kadar affolunmak imkanı ve ihtimali her zaman var. Allahümme inneke afuvvun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rabbi, gerçekten sen affedicisin, affı çok seversin. Bizi bağışla ya Rabbi, günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Biz amener Resulü'de de va'fu anna vaghfir lana varhamna cümlelerini tekrarlıyoruz. Allah Celle Celaluhu bağışlanmamızı sağlayacak ameller gerçekleştirmeyi bize nasip etsin. İnsanın affı yaptıklarına bağlıdır biraz da. İnsan amelleri sayesinde bağışlanır. Allah dilerse bağışlar ama amelleri de olması lazım. Bağışlanmaya uygun ameller de olması lazım. O yüzden dilimiz, elimiz, ayağımız, gözümüz, ayaklarımız, bedenimiz, hareketlerimiz, yapacağımız işler Allah Celle Celaluhu'nun rızasına uygun olmalı ki biz Hadid suresinin 7. ayetini bitirdik. 8. ayetinden itibaren devam edeceğiz. Hadid suresinde de Allah Celle Celaluhu 7. ayette bize Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Aminu billah girişiyle Allah ve Resulüne ve Rasulihi girişiyle Allah ve Resulüne iman etmemizi emretti. Ayrıca arkasından da infakı emretti. Yani imanın ayakta kalması infakla bağlantılı. İnfak neydi? Allah'ın vermiş olduğu mülkü, Allah'a ait olan mülkü, emanet olan bizdeki mülkü Allah'ın emrettiği yerlere sarf etmek, harcamak, yakından uzağa doğru. En yakınımızdan mesela çocuklarımıza yedirdiğimiz infaktır.
En yakınımızdan sadakadır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ki üç terim var. Burada inşallah bir tanesi daha önümüze çıkacak. İnfak var, sadaka var, zekat var, bir de karz-ı hasen var. Sadaka ile zekat birbirlerinin yerine kullanıyorlar. İnfak ise Allah'ın emrettiği, razı olduğu helal dairesinde yapılan her türlü harcamadır. İlla sadaka olması gerekmez. Diyelim ki ailemiz için bir şeyler aldık, yedirdik, içirdik, giydirdik. Anne babamıza götürdük, yedirdik, içirdik, ikram ettik. Efendim kardeşlerimize bu harcama da Allah'ın razı olduğu alanlardaki harcama olduğu için buna da infak diyoruz ve mümin ve mimma razaknahum yunfikun ayeti vardır Bakara'nın ta başında. Kur'an-ı Kerim'den istifade edecek gerçek mümin, hakiki mümin infak sahibi olandır. Allah'ın kendisine rızık olarak verdiği şeylerden infak edendir ki 7. ayette de ya ve enfiku mimme cealekum mustahlifine fih. Kendisini kullanmamız hususunda bize yetki verdiği her şeyi Allah'ın emrettiği gibi helal dairesi çerçevesinde harcamamız emrediliyor bize. Rabbimiz Teala فَالَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَاَنْفَقُوا لَهُمْ اَجْرٌ kebir buyuruyor. İman eden kimseler ve infak eden kimseler için büyük bir ücret vardır. Bu ecrun kebir, ecran kebir ikisi birlikte Kur'an-ı Kerim'de çokça geçiyor. Mesela efendim inne hâzel Kur'an yehdi lilleti hiye akvem ve yubeşşirul müminine ellezine ya'melûne salihat enne lehum ecran kebira. Ecr kebir genellikle alimlerimiz açıklarken ücret ücrettir, bir şeyin karşılığıdır ama kebir olunca işte biz bunu Vakıa suresinde de görmüştük. Rabbimiz cennetler yaratıyor. Bir cennet değil iki cennet veriyor. İki cennet değil üç veriyor. Bazen bazı cennetler var çok özel insanlar için çok özel nitelikler arz ediyor ki Vakıa suresinde mukarrepler için hazırlanan cennetlerden söz etmiştik. Dolayısıyla infak, neticeyi bağlıyorum, imanın zırhıdır. İnfak imanın güçlenmesi için, iman nurunun artışı için gerekli olan amellerin başında gelir. Namaz gibi, oruç gibi, zekat da ki infak, zekat, infakın içinde bir başlıktır. Bizim özellikle Rabbimizin dünyada bizi imtihan ettiği mal ile imtihan ettiği alanlardandır. İnnemâ emvâlikum ve evlâdukum fitne buyuruluyor ayette malum. Mallarımız ve evlatlarımız bizim için bir imtihan aracıdır. Şimdi biz burada gördük Mekke toplumu ve Medine toplumu Kur'an-ı Kerim'le baş başa kaldı. Medine dönemindeki bu Sure-i Celile Hudeybiye civarında, Hudeybiye Antlaşması civarında, yani Mekke fethine doğru gidişte nazil olduğu ifade edilen surelerden insanların müminleri var, münafıkları var, facirleri var. Bütün bu insanlara Allah Celle Celaluhu akli deliller sundu önlerine. İnanmaları için Rabbi Zülcelal kendisinin yerlerin ve göklerin sahibi olduğunu beyan etti. Lehu mülkü's semavati vel ard. Aynı zamanda geceyi gündüze, gündüzü geceye kattığını ifade etti. Yani kısacası bizim inanmamız için görünür delillerden de söz etti. Ayrıca bir de vahiy, yani akılla ilgili, aklın iman için yatması noktasında bizim önümüzü açarken aynı zamanda vahiy ile ve aminu billahi ve rasulih diyerek vahiy ile de bunu emretti. Bir de peygamber gönderdi ve onun elinde bir vahiy, Kur'an-ı Kerim var. Şimdi inanmamız için neye ihtiyaç var? Bir kitaba var mı? Evet. Bir peygambere var mı? Evet. Aynı zamanda dünyaya bakışımıza, kainata bakışımıza ihtiyacımız var. Yani akli melekelerimize ihtiyacımız var. O da var mı? Evet. Kıyas yolları da öğretilmiş mi? Bu kainatın tesadüfen yaratılmadığı, içinde müthiş bir matematik yapılanmanın olduğu, yani kendi kendine oluşmasının mümkün olmadığı da izah edildi mi? Evet. O zaman aklınız inanmaya müsait. Efendim, vahiy de sizin inanmanız için destek oluyor. Ve bir de peygamber var aranızda. Sizden ücret de istemiyor. Ayrıca bir kitap var. Yani bir kere dinleyip gitmiyor. Yani bir kere anlatıp peygamber kenara çekilmiyor. Ayetleri üzerine tekrar tekrar düşünebilirsiniz. Bu kadar müsait ortamda inanmanız gerekir artık. İnanmanız lazım. O zaman Rabbi Zülcelal Bismillah 8. ayette Hadid'de soruyor. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ. Peki bunca sizin inanmanız için gerekli sebepler hazırlanmışken hem nakilden hem de akıldan ne oluyor size de inanmıyorsunuz? Yani hangi gerekçeyle inanmıyorsunuz? Yani bu kadar açık deliller var. Hem semavatta hem arzda. Ayrıca sizin iman etmeniz için aranızdan bir peygamber çıkardık. Ayrıca ona indirdiğimiz kitap. O kitabın içinde gerçekten vahiy olduğunu ispatlayacak son derece çarpıcı deliller var. Son derece çarpıcı deliller. Dolayısıyla ne oluyor da وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ. Allah'a inanmıyorsunuz. Ki kaldı ki وَالرَّسُولُ, Resul Muhammed Aleyhisselatü Vesselam elif lamlı gelmiş, artık bildiğimiz. Aynı zamanda bu Allah'ın Celle Celaluhu Hazreti Muhammed'in ismini anmıyor, ünvanını anıyor. Elçi diyor ona yani. Elçi, Resul, elçi. Dolayısıyla kendi elçisi olduğunu kabul ediyor Allah Celle Celaluhu. Tasdik ediyor, kabul ediyor demeyeyim, tasdik ediyor. Yani Resul'dur Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve Resul yed'ukum, sizi davet ediyor, sizi çağırıyor. لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ, Rabbinize iman edesiniz diye. Resul de sizi yaratana, size sahip olana, size terbiye edene imanla bağlanasınız diye, iman edesiniz diye sizi davet ettiği halde, davet edip dururken Resul, yani nasıl oluyor da siz inanmıyorsunuz? Bir kişi olarak Mekke'de çıktı. Malum aşağı yukarı hicretten 8 sene sonra Mekke'ye 10 bin kişilik bir orduyla döndü. Bu kadar insan inandı. Vahiy nedir? Bize intikal eden Kur'an, yalan söylemesi mümkün olmayan bir topluluğun bize intikal ettirdiği bilgidir. Yani yalanda birleşmelerin mümkün olmayan bir toplum. Bugünün Müslümanları evet Resul Aleyhisselam'ı aramızda görmüyor ama Resulullah Aleyhisselam'dan o kadar çok söz ediliyor ki Allah Peygamberi bütün hususiyetleriyle, hayat tarzıyla, evlilikleriyle, efendim Allah yolunda cihadıyla, doğru sözlüğüyle o kadar çok yönlü bize ulaştırılıyor ki babamızı tanıdığımız gibi biz de tanıyoruz. Bu kadar iyi biliyoruz o Resulü ve o davet ediyor bizi. Allah Celle Celaluhu'ya davet ediyor. İnanmaya davet ediyor. Kalple teslim olmaya davet ediyor. Yani sözün özeti, bu cümleyi daha önce de paylaştık beraberce. İman her şeyin başında. Kur'an-ı Kerim'de hudellil muttakin diyor. Muttakilere hidayet eder. Sadece iman değil, imanı amele dönüştürmüş, zırh kuşanmış insanlara Kur'an-ı Kerim hitap eder. Dolayısıyla her şeyin başıdır ve Allah Celle Celaluhu bir de şunu hatırlatıyor. وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ. Sizden sözünüzü almıştı. Söz almıştı sizden. Şimdi ehaze öznesi Allah Celle Celaluhu olursa ki bir Rabbiküm en yakın kendisine kelime olarak Rabbinize iman edin ki o Rabbiniz sizden söz almıştı. Böyle kabul edersek, müfessirler iki ayrı türlü kabul etmişler. Diyelim ki böyle kabul edersek sözü alan kim? Allah Celle Celaluhu. Ne zaman söz aldı? Kalu belada söz aldı. Ne zamandan beri Müslümansın? Kalu beladan beri. Kalu bela nedir? Elestü bi rabbikümün cevabının verildiği meclistir.
Elest meclisi diyoruz. Elest bezmi. Dolayısıyla bütün ruhlar Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri, bunun tartışmaları önemli değil. Bir şekilde Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri ruhlardan söz aldı. Allahu Alem Araf'tadır o 172. ayettir. Oraya bakılabilir. Ruhlardan söz aldı. Ama annesinin, babasının gövdesindeyken o ruh intikal ederken söz aldı. Ama bütün ruhlar bir arada, bizim itikadımız bütün ruhlar bir arada ve ruhlardan söz alındı. Ama asıl olan şu, gerçek olan şu. Söz aldı Allah Celle Celaluhu. Söz aldı. Bu manada sözü alan Allah Celle Celaluhu. Rabbi Zülcelal söz almışken sizden, buna rağmen ne oluyor da iman etmiyorsunuz? İn kuntum müminin. İman edesiniz diye veya hala iman etmeyecekseniz. Yani nasıl oluyor bu iş? Yani netice itibariyle Allah Celle Celaluhu eğer inanmaya sizin niyetiniz varsa, bizde Türkçe'de böyle bir söz vardır. İn kuntum müminin, böyle. Yani hani gelmeye niyetin varsa gelirsin kardeşim deriz ya. İşte in kuntum müminin, inanmaya bir talebiniz varsa, inanmaya yönelişiniz varsa o zaman iman edin. Resul davet ediyor. Ne oluyor da iman etmiyorsunuz? İkinci bir şey ve kad ehaze mithakakum'de ehaze yukarıda var Rasul yed'ukum, sizi davet eden Rasul'den söz edildiği için ehazeye özne Rasul kabul edilirse Resul Muhammed Aleyhisselam sizden söz almıştı. O zaman ister istemez soruyoruz. Kimden ne zaman söz almıştı? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam malum Akabe beyatlerinde söz aldı, Hudeybiye'de söz aldı. Ama bu topluluğun, bu ashabın sözlerinde durduğunu görüyoruz. İman ettiklerini görüyoruz. Yani söz verenler sözlerinde durdular. O zaman bu söz Allahu Alem, Rabbi Zülcelal. Bazıları tercihte bulunmuşlar. Yani tefsirlerde kaydedilmiş. Mesela İmam Razi efendim Tefsir-i Kebir'inde bu sözün peygamber tarafından alınmış bir söz olduğunu söylüyor. Ama şahsen ben biraz tefekkür ettiğim zaman benim kalbim sözün Allah tarafından alındığına ilişkin daha sağlam bir yere oturuyor. Çünkü Peygamber Efendimiz'e Hudeybiye'de söz veren Müslümanlar sözlerinden dönmediler. Onlara وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ diye sorulması biraz fazla akıl dışı görünüyor. Yani sözünden dönmemiş bir adama niye hala efendim sen inanmıyorsun veya in kuntum müminin, hadi inansana artık. İnanmaya hazır bunca imkan var, bu kadar delil sermişiz, hadi inansana denmez. Denmez. Yani o denmemesi normal olan budur. Dolayısıyla söz bu anlamda Allah Celle Celal ve Tekaddes Hazretlerinin aldığı sözdür. Sizlerle bu Ramazan boyunca bir misak başlığı açmıştık. Söz bahsi burada da geldi.
İmandan sonra söz, sözden sonra amel. Daima bunu vurgulamaya çalışacağım. Çünkü bu benim tekrarım değil. Rabbimizin de kitabında tekrarı. İman sözün eseridir. Sözün eseri olmalıdır. Söz vermiş insan iman ettiyse sözüne uygun hayat sürmelidir. Yani hayatını ona göre geçirmelidir. Nitekim Allah Celle Celaluhu huvellezî öyle bir Allah'tır ki yunezzilu ala abdihi kuluna indirir, indirendir. Ayatin beyinatin apaçık deliller indirendir. İster bu delilleri siz zahiri manada kevni ayetler olarak algılayın. Yani işte güneşin yaratılması, fezada galaksilerin oluşması, yıldızlar, dünyanın dönmesi kendi çevresinde, yer çekimi kanunu, insanların üzerinde yürüyebilmesi, araçların hareket edebilmesi, neyse yani ister böyle kevni ayetlerden hareketle Allah'a delil olan varlıkları, Allah mesela rızıklandırıyor, akıl almaz rızıklandırmalar var. Akıl almaz. Şimdi ben bu boyutlara örnek verip de zamanı da biraz tasarruflu kullanmak istiyorum. Vakit geçirmek istemiyorum. Mesela denizde yapışmış bir mahluk görmüştüm yıllar önce. Yapışmış bir mahluk. Adını bilmem. Yani yanımda da peynir ekmek vardı. Talebeydim o zamanlar. Ağzında bir sürü böyle dilcikler küçük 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 kayaya yapışmış. Subhanallah dedim. Bu ne yer ne içer? Mutlaka denizden gelenleri. Sonra ona biraz böyle peynir verdim. Onu aldı. Bir müddet sonra o peynirin fazlasını çıkardı. Belki özünü aldı. Ne yaptıysa. Fakat benim elimi Allah ona hizmetkar kıldı. Yani o beslendi. Rızkı ayağına geldi. İşte mesela midyeler kayalara yapışmış denizlerde. Onların rızıkları ayaklarına geliyor. Razzak Allah. Bu bir delildir. Apaçık bir delil. Bir de tabii ayetler, Kur'an'ın ayetleri her biri Allah'ın varlığına ve birliğine işaret eden ayetler. Dolayısıyla niçin Allah bu kadar açık deliller, ayetler gönderdi? لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ. Zulümattan çıkasınız diye. Çıkmanız için. Zulümattan, karanlıklardan. Dolayısıyla öncelikle şunu vurguluyoruz. İman etmeyen karanlıklar içindedir. Nitekim meselhum kemeselillezî istevkade nâra felemmâ adâet lehu ayet-i kerimede felemmâ adâat mâ havlehu zehaballahu binurin ve terekahum fî zulumâtin lâ yubsirûn ayetlerinde de anlatılır. Bakara'da hemen ikinci sayfanın başında Allah Celle Celaluhu münafıklar için de bu örneği verir. Münafıklar Peygamber Aleyhisselam'ın yanında vahiy onlara intikal ettiği zaman, vahiyden bir ayet okunduğu zaman Rabbimiz onu bir şimşeğin çakması gibi ortalığı aydınlattığını söylüyor. Onlar böyle bir aydınlık görüyorlar ama kalplerinde iman olmayınca bu aydınlık kendilerine intikal etmiş olmasına rağmen Kalplerinde iman olmayınca onlar birden o çakmanın eseri gidiyor, karanlığa gömülüyorlar. Kısacası küfür zulümattır. O yüzden mesela Allah Celle Celaluhu inne şirke le zulmün azim demiştir. Şirk büyük bir zulümdür. O yüzden hırsızlık zulümdür, içki içmek zulümdür, kumar oynamak zulümdür. Bunlar da zulümdür. Bunlar varsa iman insandan usul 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 çıkar gider. Hafazan Allah. Allah muhafaza. Öyleyse bu karanlıklardan çıkarmak için Allah Celle Celal ve Tekaddes Hazretleri size apaçık ayetler indirdi. Nereye çıkaracak? İlen nur. Nura. Nura, aydınlığa. Nura çıkaracak. Peki nur nedir? Aydınlık nedir? En yakın manayla söyleyebileceğimiz İslam nurdur. Ama Allah'ın nuru semavati vel ard ayeti var. Yerlerin ve göğün nurudur Allah Celle Celaluhu. Dolayısıyla Allah bu karanlıklardan, bu küfür dehlizlerinden sizi çekip çıkarır, kendisine ulaştırır, hidayete erersiniz. Bu mana da vardır zaten. Ayrıca mesela Ayetel Kürsi'nin iki sonrasında 255, 257. ayette Allahu veliyyüllezine amenu ayetinde yuhricukum minez zulümat ile nur orada da geçiyor. Allah sizi zulümattan nura çıkarmak ister. Çıkarır. Çıkarmak ister değil, orada çıkarır. Çünkü sizin dostunuzdur. Allah bize dost olursa bizi çıkarır. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu dost olduğu için bize nura zulümattan kurtulmamız için bir bize efendim ip gönderiyor. Urvetul vuska gönderiyor. Mesela nur Kur'an'da nurdur. Mesela Tevrat içinde, Kur'an içinde Rabbi Zülcelal kitabımızda nur kelimesiyle onu sıfatlandırmış. Yani insanları aydınlığa çıkaran. Tevrat içinde var. Dolayısıyla yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de nurdur. Nebi aleyhissalatü vesselam da nurdur. Allah Celle Celaluhu Ahzab suresinde bir ayet-i kerime İnne Bismillah ya eyyühen nebi, peygamberimize sesleniyor orada Bismillah. Ey nebi inne erselnake şahiden ve mübeşşiren ve nezira ve da'iyen ilallah bi izni. Biz seni bir şahit olarak efendim ve müjdeleyici olarak ve korkutucu olarak gönderdik. Ayrıca seni da'iyen ilallahi, ki burada da aynı ayeti teyit ediyor işte burada ayet. Burada da peygamber kime çağırıyor? Allah'a. Orada da da'iyen ilallah. Bunu kendi keyfine de yapmıyor. Bir iznihi. Rabbisinin izniyle, müsaadesiyle sizi Allah'a çağıran peygamber. Biz seni böyle gönderdik. Bir de ve siracen munira.
Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın isimlerindendir. Sirac-ı Münir, aydınlık kandil, çevreyi aydınlatan bir ışık, nur. O zaman şöyle oluyor, şöyle diyebiliriz. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri sizi küfür karanlıklarından imana, sizi küfür karanlıklarından kurtulmanız için Kur'an'a, sizi küfür karanlıklarından Allah'a kavuşturmak için çağıran Muhammed Aleyhisselam'a Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri ulaşasınız. Hazreti Peygamber'e iman edesiniz, Allah'a iman edesiniz, karanlıklardan kurtulasınız diye size bu kadar açık deliller verdi Allah. Hem ayetler indirdi, semadan vahiy, hem de ayetler yarattı. Mesela ayetel leyl diyor, gecenin ayeti, ay için, kamer için Allah Celle Celaluhu gecenin delili olarak Allah Celle Celaluhu'nun varlığına delil. Gece ve gündüz aynı zamanda ve ayetul lehumul leyl diyor mesela Yasin suresinde. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu arzda ayetler yarattı, semada ayetler yarattı. Biz kendimiz bizzat ayetiz Allah Celle Celaluhu'nun varlığına ve birliğine. Hazreti Ali Kerramallahu veçhe öyle diyor, sen kendini ne sanıyorsun ey insan? Sen küçük bir kainatsın. Küçük bir kainatsın. Dolayısıyla biz kendimiz ayetiz. Ellerimiz, ayaklarımız, kalbimiz, gözümüz, kulağımız, varlığımız, yaratılışımız, biz kendimiz ayetiz. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu bizi bu ayetlerle donattı. Küfür karanlıklarından kurtulalım diye. Çünkü Allah ve innallah bikum leraufun rahimun. Subhanallah. Gerçekten Allah size son derece şefkatli ve son derece merhametlidir. Rabbi Zülcelal'in merhametini ifade etmek imkansızdır. Anne merhameti Rabbi Zülcelal'in merhametinin yanında hangi diyelim ki 70 derece, diyelim ki 700 derece çok düşüktür. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Kitabı ki mesela Besmele'ye öyle başlamışız. İlk Besmele'miz öyle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yine Fatiha'da Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim. Rabliğini ilan ettikten sonra Rahman ve Rahim oluşunu. Öyle merhametli ki dünyada kafir, mümin, münafık, facir, hayvan, kuş, canlı, cansız her varlığın ihtiyacına cevap veriyor. İnansın, inanmasın.
Dolayısıyla bu anlamda Rabbimiz aynı zamanda Rauf'tur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de aynı zamanda ayet-i kerimede biliyorsun Rauf kelimesi onun sıfatıdır aynı zamanda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de müminlere raufun bil müminin ifadesiyle son derece şefkatli. Şefkatli yani zarar görmenden, incinmenden bu anlamda uzak duruyor Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Bunun için kitap gönderdi. Bunun için peygamber gönderdi. Bunun için nebi gönderdi. Evet, şimdi 3-4 bir 10. ayete geldik. 2-3 satır bir ayet. Şimdi girsem zaman 25 dakika söz verdik sizlere. Bu 25 dakikada bunu tamamlayamayız. Dolayısıyla ben bu anlamda bu iki ayetle yetinelim diyorum. Ama bir şey çok kesin değerli kardeşlerim. Lütfen kendi nefsimizi iman konusunda bir daha gözden geçirelim. Çünkü iman edenin de iman etmesi Kur'an'da var. Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi. Ey iman edenler, o Allah ve Resulüne iman edin. İman kökleşmeli kalpte. Bunun için tefekkür. İki şey lazım. İmanın kökleşmesi için iki şey lazım. Tefekkür ve tezekkür. Onun arkasından amel gelir zaten. Yani iyice bir düşünmek, sonra Allah'ı anmak. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe. Bu kadar bunu söylemek, ha diyor İmam-ı Gazali, bir insan ağacın karşısına geçse, otursa, efendim baltayı önüne koysa, sonra başlasa sallanmaya. Balta kes, balta kes, balta kes. Balta ağacı kesmez. Ne zaman baltayı eline alır ve ağacı vurur, ağaca vurur, balta kesmeye başlar. Dolayısıyla bizim de imanımız amelimizle bir anlam kazanacaktır. Sizi size, sizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.